Arkadaşlar selamlar. Bugün yumurtaların üstünden 48 saat geçti. Şu 48 saat sonraki duruma bir bakalım. Evet, yumurtaların son hali. Bizim su biraz soğuk. Soğuk olduğundan açılım biraz daha geç oluyor tabii ister istemez. Daha sıcak suda olsaydı bugün belki ufak tefek kıpırdanmaları görebilirdik. Ama yarın büyük ihtimal hareketlenmeleri gözükür diye düşünüyorum. Evet. Yumurtalar genelde kararmış şekilde, yani dolu. Beyazlık yok gibi, tek tük de olabilir. Ama geneli dolu. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor. Paylaşımlar devam edecek. Yarınki durumu tekrar tabii ki paylaşacağız.